Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü meyveli çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Ben narlı olarak hazırladım ama çok beğeneceğinizden eminim. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle dikdörtgen fırın tepsisi alıp içerisine 1,5-2 su bardağı kadar ortalama 150-160 gram kadar rendelenmiş Hindistan cevizi ekleyip her tarafına güzelce yayalım. Daha sonra ise spatula ile üzerini düzleştirelim ki muhallebimizi eklediğimizde dağılmasın ve geçelim muhallebimizi hazırlamaya. Bunun için 1 litre sütü uygun bir tencerenin içerisine alıp üzerine 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı kadar un ilavesi yapıp tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıcı ile çırpalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Yeteri kadar çırptıktan sonra tenceremizi ocağa alalım. İlk önce orta ateşte, daha sonra ise kısık ateşte sürekli karıştırarak muhallebimizi kıvam alıncaya kadar pişirelim. Muhallebimizin üzeri göz göz olup kaynamaya başladığında ocağı kısık ayara getirelim ve kısık ateşte en az 4-5 dakika kadar sürekli karıştırarak pişirelim ki daha sonra tatlımızdan un kokusu ve tadı gelmesin. Yeteri kadar pişirdikten sonra üzerine 60 gram kadar tuzsuz tereyağı veya margarin ve bir paket yani ortalama 10 gram kadar da vanilin ilavesi yapalım ve tereyağı eriyinceye kadar kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Bu aşamaların hepsinde sürekli karıştırmayı da ihmal etmeyelim. Ve hazır olan muhallebimizin kıvamı tam da şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Şimdi hiç bekletmeden yani kaynar haliyle muhallebimizi tepsimizin içerisine güzelce yayalım. Bu arada kullanmış olduğum fırın tepsisinin ölçüsü 30'un 40'adır. Eğer daha küçük tepsi kullanacaksanız muhallebinin tamamını bu tepside değil yarısını farklı tepsiye aktararak o şekilde yapabilirsiniz ki çok da fazla kalın olmasın. Şöyle üzerini de bir güzel düzleştirdik. Şimdi onu soğumaya bırakalım. Geçelim meyveli sosumuzu hazırlamaya. Bunun için ben 3 adet nar kullandım. Sizler dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Öncelikle narı soyup hazırladım. Daha sonra ise ayıkladım güzelce. Dediğim gibi siz narla uğraşmak istemezseniz farklı sebzeler, <laughs> sebze neydi? Meyveler kullanabilirsiniz. Ben narı çok sevdiğim için nar tercih ettim. Yine de size kalmış bir şey.
Ve narın tamamını güzelce ayıkladıktan sonra uygun bir kasenin veya şöyle bir kavanozun içerisine alıp pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirelim. Tamamını robottan geçirdikten sonra uygun bir kase alıp üzerine bir süzgeç yerleştirelim ve hazırlamış olduğumuz nar suyunu süzgeçten geçirelim. Bir kaşıkla üzerinden bastırarak suyunun tamamen çıkmasını sağlayalım. Daha sonra ise üzerine birazcık daha su ilavesi yaparak o meyveli kısmını süzgeçten geçmesini sağlayalım. Ve nar suyumuz artık hazır oldu. Uygun bir tencere alıp içerisine ölçüyle, yani bardak ölçüsüyle nar suyumuzu ekleyelim. Toplamda 3 su bardağı kadar nar suyu kullanacağız. Eğer ki bu aşamada hazırlamış olduğunuz nar suyu yetersiz gelirse, yani az olursa üzerine nar suyu yerine normal su ilavesi yapabilirsiniz. Daha sonra ise yarım su bardağı kadar toz şeker, 1 dolu yemek kaşığı kadar nişasta ve 2 dolu yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapıp karışımı tamamen homojenize bir kıvam alıncaya kadar çırpıcı ile çırpalım. Ve şimdi tenceremizi ocağa alalım. Önce orta ateşte, daha sonra ise kısık ateşte sürekli karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Ve meyveli peltemiz artık hazır oldu. Kıvamı şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Şimdi hiç bekletmeden önceden hazırlamış olduğumuz muhallebinin üzerine gezdirelim. Gördüğünüz gibi rengi gerçekten çok güzel oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Ve kaşıkla üzerini güzelce düzleştirip oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletelim. Daha sonra ise buzdolabında en az 2 saat kadar dinlendirelim. Yeteri kadar dinlendirdikten sonra buzdolabından çıkartıp bıçakla dilimleyelim.
Ve şimdi kesmiş olduğumuz dilimleri her iki elimizle ve spatula yardımı ile sıkıca rulolar haline getirelim. Bu aşamada birazcık nazik davranırsanız kesinlikle kırılma ve de çatlama olmayacaktır. Bu arada eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden takip ediyor iseniz eğer, bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ve de tarifle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi titizlikle kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sardım ve de çok güzel görünüyor. Hemen servis tabağına almaya başlıyorum. Ve narlı saray lokumu tatlımız artık servise hazırdır. Denedikten sonra deneyecek olanlara da fikir olmak amaçlı yorum kısmında fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak adına ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Tarifimi ise beğendiyseniz eğer beğeni butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, paylaşmayı ve de kaydetmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.